Vezir-i Azam Hazretleri.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Paşa Odası bölüğünden Hasan ben Paşa Hazretleri. Ali Ağa gönderdiler beni.
Hayırdır inşallah.
Ali Ağamız adet olduğu üzere siz kıymetli Vezir-i Azamımız şerefine ocakta bir ziyafet tertip ettiler. Kabul buyurup teşrif ederseniz şeref duyarız.
Allah izin verirse gelirim elbet. Sultanım.
Rüstem, Ebu Suud Efendi ile görüştün mü?
Daha mühim bir mesele var sultanım. Divanın orada bir ulak geldi, Ali Ağa. Yarın beni Yeniçeri ocağında ağırlamak istiyormuş.
İnşallah kabul etmişsindir.
Buna mecbur kaldım. Eğer gitmezsem onlardan korktuğumu düşünürler. Gidersem de ne olacağı malum.
Ne olabilir ki? Seni kendi sofralarında zehirleyecek değiller ya.
Her şey mümkün sultanım. Orada canımı alsalar kim ne yapabilir ki? Hünkârımız birkaç kişinin kellesini alır, kurbanlar verilir. Ben de öldüğümde kalırım.
Senin üç zırhın var Rüstem. Biri ben, biri Mihrimah, diğeri de hünkârımız. Düşmanlarımızın elindeki ok ne kadar güçlü olursa olsun bu üç zırhı parçalamadan sana ulaşması mümkün değil. Bunu sakın aklından çıkarma.
Destur Vezir-i Azam Hazretleri.
Paşa Hazretleri, hoş geldiniz. Lütfedip teşrif ettiğiniz için şükranlarımı kabul buyurun.
Sana ve yiğit askerlerine selam olsun. Bu ocakta sizlerin yanında olmaktan şeref duyarım.
Buyurun paşam. Sofranız hazır.
Paşa Hazretleri.
Vezir-i Azam Hazretleri, Paşa Odası bölüğüne ilk defa geliyorsunuz öyle değil mi?
Bundan sonra daha sık gelirim.
Memnun oluruz. Zira rahmetli İbrahim Paşa'mız kendi odası bellerdi burayı. Vaka bu yüzden Paşa Odası bölüğü derler bize. Paşa Hazretleri, senelerdir payitahttan çıkmadık. Asker büyük sefer ister.
Büyük seferler büyük hazırlıklar gerektirir Ali Ağa. İlaveten savaşa da sulhe de hünkârımız karar verir.
Paşamızın çorbasını getirin. Paşa Hazretleri ne demek oluyor bu? Siz bizim misafirimizsiniz. Misafire bizde yanlış olmaz. Yanlış yapana da biz müsaade etmeyiz.
Bunun sizle alakası yok Ali Ağa. Ben kendi sarayımda da böyle tedbirliyimdir.
Bu alenen bize hakarettir paşam. Yeniçeriyi nasıl bellersiniz siz? Bizler soframıza misafir ettiğimiz birinin canını alacak kadar alçak mıyız? Biz can alacaksak düşmanımızın karşısına çıkar, o ne olduğunu anlamadan alıveririz kellesini.
Sen haddini ziyadesiyle aştın. Ziyadesiyle. Muhafızlar.
Yeniçeriye kılıç çekmenin bedeli ağırdır paşam.
Dua et senin kelleni almadım. Bunun hesabını vereceksin. Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz.
Bayezid saraydan ayrılmış.
Senin malumatın yok muydu?
Vardı elbette. Ben ikinizi merak ettim. Yani ne konuştuğunuzu.
Gel.
Hünkârım, Nasuh Efendi geldiler. Mesele mühimmiş.
Alın içeri.
Hünkârım, sultanım.
Hayrola Nasuh Efendi, nedir bu kadar mühim olan?
Yeniçeri ocağı karışmış hünkârım. Rüstem Paşa ile Ali Ağa arasında tatsız bir münakaşa yaşanmış zira. Öyle ki kılıçlar çekilmiş.
Bunlar kendilerini Cenk sahrasında mı zanneder? Nerededir Rüstem Paşa?
Az evvel divanı topladılar hünkârım. Arzu ederseniz kendilerini...
Bir bu eksikti.
Hiç kimse bu yüce devletin veziri azamına böyle davranamaz. O yüzden kendisini azledeceğim.
Ben acele etmeyin derim paşam. Hünkârımızla da konuşmanızda fayda var. Zira sultanın izni olmadan hiç kimse Yeniçeri ağasını azledemez.
Eminim ki hünkârımız da benim gibi düşünecektir.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Rüstem Paşa, duyduklarım doğru mu? Yeniçeri ocağında kılıçlar çekilmiş.
Ben de bu mevzuyla alakalı size malumat vermek üzere yanınıza gelecektim hünkârım.
Mesele nedir?
Ali Ağa, haddini aşan bir üslupla şahsıma ve makamıma hakarete varan bazı laflar ettiler hünkârım. Ben kendisini defalarca ikaz ettim. Lakin beni ölümle tehdit edince kendimi savunmaya mecbur kaldım hünkârım. Azil kararını yazıp huzurunuza çıkacaktım.
Ali Ağa nerededir?
Dışarıda bekliyor hünkârım.
Al içeri. Ali Ağa, Rüstem Paşa kendisini ölümle tehdit ettiğini söyler. Doğru mu bu?
Sümme haşa hünkârım. Ne haddime Paşa Hazretlerini tehdit etmek.
Durup dururken çekemedi ya bu kılıçlar.
Paşa Hazretlerini adet olduğu üzere ziyafete çağırdım hünkârım. Bu vesileyle de kendilerine ocağın sıkıntılarından bahsettim. Sonra yemekler geldi. Paşamız bugüne kadar görülmedik bir şekilde önlerine konan yemeği bir başkasına tattırdılar. Sanki zehir koymuşuz gibi.
Kendilerine bu davranışın Yeniçeri Ocağı'nda hoş karşılanmayacağını söyleyince de hadise büyüdü. Adamları bize kılıç çektiler. Lakin sultanın vekili olmaları dolayısıyla tek bir Yeniçeri dahi karşılık vermedi. Hadise bundan ibarettir hünkârım.
Doğru mu bu zehir meselesi?
Bu hususi bir şey değil hünkârım. Ben gittiğim her yerde dikkat ediyorum buna.
Sen çekilebilirsin. Kapıdan Paşa. Bu hadiseyle alakalı detaylı bir takrir istiyorum. Kararımı ondan sonra vereceğim.
Emri ferman Yüce Padişahım.
Hakkındaki onca şikayete rağmen bir de gitmiş Yeniçeri Ocağı'nda askere kılıç çekmiş.
Sizin vekili mutlakınız böyle bir şey yaptıysa mutlaka haklı sebepleri olmalı.
Meseleyi tetkik ettiriyorum Hürrem. Haklı haksız ortaya çıkar.
En doğrusunu sen bilirsin elbet. Lakin Rüstem gibi başarılı ve sadık devlet adamları öyle kolay yetişmiyor. Hay Allah. Mihrimah da üzülmüştür şimdi.